Var olmak sadece nefes almak değildir. Anlam kurulmuyorsa varlık sadece bir tekrar olur. Her insan neden buradayım diye sorar. Bu soru anlamı çağırır. Eğer anlam kurulmuyorsa insan sadece yaşar ama yaşamaz. Anlam dışarıdan bulunmaz. Bilgiyle yoğrulmuş bilinç onu içeride kurar. Varlık anlamla buluşursa insan sadece yaşayan değil, gerçekten var olan olur. Yazının tamamı için link açıklamada, profilde. Anlam iki bin yirmi beş Cilt bir Bilgi, Anlam ve Hakikat Yolculuğu. Sen ne düşünüyorsun? Yorum yap, paylaş, düşünmeye bir başkasını da davet et.